İyi akşamlar sevgili severler. Takımlar sahaya çıktı. Saatlerimiz umudun saati, saatlerimiz galibiyeti gösteriyor. altmış beşinci tur karşılaşması İtalya ile karşılaşıyoruz. Daha önce İtalya'nın bize karşı golü yok. Hele hele o bin dokuz yüz doksan bir senesindeki Lefter'in sekiz gol attığı altı üç kazandığımız maçı nasıl unutabiliriz? İlginç bir istatistik daha. İtalya'ya karşı tacımız yok. Hakem şu anda düdüğünü çaldı, start verildi ve maç başladı. Şimdi topu alan Del Piero, Alessandro Del Piero. Ondan da topu kapan şimdi Salenko. O da kaptırdı, Baresi aldı. Maldini'ye çenesiyle bir top çıkardı. Maldini etrafına dönerek Maradona'nın göbüşüne attı topu. Maradona şimdi Feyyaz'ı geçti. Uzun oynadı ve yapmayın. Eyvah çocuklar, eyvah. Rüştü, yapma Rüştü. Maalesef yedik. Orada Esmeralda gelişine öyle yumuşak vurdu ki kaleci Rüştü'nün yapacağı bir şey yoktu gerçi. Penaltı! Penaltı! Evet! Bir anda biz de lafa dalmıştık. Osvaldo Ardiles ceza sahasında Süreyya Ayhan'ı düşürüyor ve hakem tereddütsüz penaltı noktasını gösteriyor. Topun başında Bay Gol, gollerin efendisi, kral var. Hadi İsmail Güldüren, gerildi İsmail. Vurdu ve top direkten döndü.
Şimdi reklamlar. Porsuk kolonyaları. Şimdi Ferrari alan herkese bedava. Taksitle ya da peşin. Aldığınız Ferrari'yi mahallenizdeki eczaneye götürün. Bir şişe porsuk kolonyası sizin olsun. Porsuk kolonya. Ferahlıkta olay.
İnanılmaz. Bu İspanyolların yaptığına söyleyecek söz bulamıyorum. Sahanın ortasına bir boğa yavrusu getirmişler ve eşli pişli oynuyorlar. Boğanın elleri bağlı ve önüne atılan kağıtları açıp açıp boğaya gelen eli görebiliyorlar ve onun parasını köküyorlar. Şimdi de boğanın etrafını sardılar ve el ele tutuşup onunla dalga geçiyorlar. Yapma Raul, yapma Zidane, yapma Rüştü. Boğayla çocuk olmayın. Elime geçen maç kadroları şöyle. İspanya'da kalede Zubizarreta var. Geride Luis Alberto, Marco Polo, Monte Cristo, Dobişko, orta sahada Serpico, Onopko, Mokoko, Coco ve ileride Emilio Butragueño. Büyük yıldız tam on yedi sene evvel futbolu bıraktı ama bu maç için kendini dondurmuştu. Sabah çözdüler. Şimdi ilk on birde çıkıyor. Türkiye'nin ilk on biri şu anda elime ulaştı. Aktarıvereyim hemen. Kalede Züber Müller, geride Rüştü, Hayrettin, Simovic ve Volkan. Orta sahada Kovacevic, Şekerbegovic, Marco Aurelio, Selahattin Alpay, ileride ise Hasan Vezir ve Harun Erdenay. Üçüncü tur ilk maçı zaten tek maç usulüyle oynanıyor. Kazanan bir üst tura çıkıyor, kaybeden de bir üst tura çıkıyor.
Bu arada alkışlar arasında sahaya aslanlarımız çıkıyor. Hadi çocuklar, size final yakışır. Daha otuz dört tur var ama o yarısını bitirdik ya. Ve Raul boğaya dönüştü. İnanmıyorum. Raul boğaya dönüşüyor. X-Men oldu. Para atışı yapıldı ve Raul bu sefer de havadaki parayı kapıp kaçtı. İnanılmaz. Barrichello aldı topu şimdi. Alonso. Ondan da Schumacher'e. Araya Kostadinov girdi ve topu Erdi attı. Recep. Recep ve gol! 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 yüz kırk yedi metre. O nasıl bir gol? O nasıl bir şuttu? O nasıl bir endam? Karaciğeriyle topun dibine girdi. Top gitti İspanya kalecisi Zubizarreta'nın bacaklarının arasından filelerle buluştu. bir sıfır oldu. Daha dakika yetmiş iki.
Mikrofonlarımız Bilecik Arena Stadyumunda.
Evet, Bilecik'te Sinan Şamil Sam Tom Cruise'u on beş roundluk bir maç sonrasında sayıyla yeniyor. Goller dakika iki Inzaghi, dakika dört Dombidi, dakika sekiz Kombili.
Bugün burada bu hafta yapacağımız beş yüz kırk altıncı hazırlık maçında Suudi Arabistan'la karşılaşıyoruz. Bundan önce iki kere karşılaşmışız. İkisi de Arabistan'da öğlen saat on iki otuz gibi başlamış, on iki otuz beş gibi bitmişti. İkinci dakika itibariyle Hakan Şükür, Tümer Metin ve Marco Aurelio buharlaşmış ve sahadan kaybolmuşlardı. Bir hafta sonra da Marmara Denizi'ne yağmışlardı hatırlarsanız. Karambol'de Hamburg'da sahaya çıktı. Onlar da biraz oynamak istemişler ve U E F A'ya dilekçe yazmışlar. Hakem orta sahaya doğru yürüyor. Takım kaptanları birbirlerine çiçek ve e-mail adreslerini veriyorlar. Çok güzel görüntüler var. Para atışı yapıldı ve maalesef yazı geldi. Yapmayın çocuklar. Olacak şey değil. O kadar antrenman yaptık. Günler öncesinden Almanya'ya geldik. Olacak şey değil. Basel'deyiz. Dünyanın en büyük futbol şehri Basel. Basenleriyle ünlü kadınların cirit attığı tam bir futbol cenneti. Bugün Almanların doldurduğu, Türklerin doldurduğu Cahit Sıtkı'nın Basel'den çıktım yola, Basel sanki bir ağaç, ben bir koala. İzliyorum Basel'deki tüm maçları, bir elimde sosisli, bir elimde kola. Dizeleriyle ölümsüzleştirdiği Basel'de büyük maça dakikalar var. Almanya Şokolat Stadyumundan herkese mutlu akşamlar. iki birlik Almanya maçından sonra gruptaki asıl önemli maçımıza çıkıyoruz. Daha önce Dünya Kupası'nı altı kere müzesine götüren Togo, otoriteler tarafından mutlak favori olarak gözüküyor. Türkiye tüm dünyanın gözünü diktiği ölüm grubunda Almanya, Mozambik ve Togo ile oynayacak. Mozambik'i sekiz iki ile geçen Togo ile erken final olarak gözüken bir maça çıkıyoruz. Sabah çıkan bir kararla Togo kadrosuna Shevchenko'yu kattı. Eyvah, eyvah.
Daha sahaya çıkmadık ve Togo Abugi Gaba Egodi Godi ile bir sıfırı buldu. O kadar söyledik. Togolu topçular fazladan karın kasına sahip diye. Defansımızın hatta tüm sahanın boş kaldığı bir anda ta soyunma odasından öyle bir frikik geldi ki çıkaramadık. Dedik zor maç diye ama dinletemedik. Bari bu hezeyan anında elime geçen kadroları size aktarayım. Türkiye kalede Yaşin, geride Şifo Mehmet, Çilli Mehmet, Mehmet Ali Alabora, orta sahada Edison, Meral Konrad, Tamer Karadağlı ve Kuznetsov. İleride ise Selçuk Yula, Kamil Sönmez ve Cüneyt Tanman. Türkiye klasik üç beş sekiz sistemiyle oynuyor. Togo ile daha önce yüz bir kere karşılaştık. Bunların sekizinde İngiltere galip geldi. Takımlar sahaya çıktı. Seyirciler son derece heyecanlı. Zemin mükemmel, hava mükemmel. Yaklaşık eksi dört derecelik havada dolu yağışının olması futbolcuların moralini yükseltti. Dakika seksen dokuz. Maç bu skorla biterse uzatmalara gidecek sevgili basketbol severler. Uzatmalarda gol olmazsa penaltılara gidilecek. Penaltılarda da gol olmazsa maç uzatmalara gidecek. Eğer uzatmalarda penaltı olursa Göteborg Marsilya maçının sonucunu bekleyeceğiz. Onda da eşitlik bozulmazsa maç penaltılara gidecek. İnanılmaz hareketler İbrahim Toraman'dan. Dakika doksan artı seksen iki. Harika bir gol oldu. Harika bir gol. İspanya'da olacak. Oradan gelecek hayırlı haberi bekliyoruz. Hadi çocuklar, yaparsınız siz bunu. Hadi çocuklar. Pele'nin bir çocuğu oldu. Kendisine de mutlu bir yaşam diliyoruz. Bu arada sol tarafta Mike Tyson var. Harika hareketler. Rıdvan ne olur?
Gol olur o zaten, bir, bir santim kaldı girer o.
Ve gol! Ve gol, ve gol, ve gol, ve gol, ve gol, ve gol!
Bağırma Levran.